Boğaz donduran kışlar. Biraz kar yağınca hayat durur ve İstanbullular ne yapacaklarını şaşırırlar. Günümüzde ise değişen iklim şartları ve kalabalık nüfus yüzünden İstanbul'un eski sert kışları nadir yaşanır oldu. Eskiden kar yağdı mı uzun süre etkisini devam ettirirdi. Kış mevsimi geldi mi kolay kolay gitmezdi. Osmanlı döneminde bir defasında öyle bir kış olmuştu ki Boğaz donmuş ve insanlar Anadolu yakasından Avrupa yakasına yürüyerek gidip gelmişlerdi. bin altı yüz yirmi bir kışı. Tarih bin altı yüz yirmi bir. Aylardan Ocak. Padişah Genç Osman'ın kardeşi Mehmet'i öldürttüğü ay. Şehzade Mehmet'in katlinden kısa bir süre sonra İstanbul en sert kar yağışlarından birini yaşadı. yirmi dört Ocak bin altı yüz yirmi birden sekiz Şubat bin altı yüz yirmi bire kadar hiç durmadan yoğun bir şekilde kar yağdı. Soğuk ve kar yağışı o kadar şiddetliydi ki İstanbul Boğazı'nda deniz buz tutmuştu. Boğazın ortasında sadece nehir büyüklüğünde bir yer akmaya devam etmişti. İnsanlar Eminönü'nden Üsküdar'a yürüyerek gidip gelmeye başlamışlardı. Tarihçi Tuği, Musibetname isimli eserinde olayı şöyle aktarmaktadır. bin altı yüz yirmi bir senesinde Boğaziçi dondu. Üsküdar ve Beşiktaş arası kara olup üzerinde adamlar gezip Üsküdar'dan İstanbul'a yürüyerek gidip gelirlerdi. Boğaz'ın donması birçok sıkıntıları da beraberinde getirmişti. Şehre denizden gıda temin edilemediği için yiyecek sıkıntısı yaşanmaya başladı. Ekmek ve et fiyatları arttı. Mart ayında havaların yumuşaması ile sorun ancak çözülebildi. Bu olay Naima tarihinde ve Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde de anlatılır. Osmanlı tarihçileri Genç Osman'ın hükümdarlığı sırasında Boğaz'ın donmasını kötü olayların habercisi olarak kaydetmişlerdir. Genç Osman'ın tahta geçmesinden hemen önce Osmanlı'ya bağlı Macar topraklarında meteor yağmuru görülmüştü. Tahta geçme töreni sırasında ise güneş tutulmuştu. Aynı sene veba salgını halkı kırıp geçirmişti. Boğaz'ın donması da bütün bu olayların üzerine gelen yeni bir felaket olmuştu. Bu olaylar bir darbe ile tahtından indirilen ve feci surette katledilen Genç Osman'ın talihsiz sonunun adeta habercisi olmuştu. bin yedi yüz yetmiş beş kışı. İstanbul halkının yaşadığı bir diğer şiddetli kış ise Ocak bin yedi yüz yetmiş beş kışıydı. Boğaz'ın bir kısmı donarken Haliç'in tamamı donmuştu. Ahmet Vasıf Efendi eserinde bu olayı şu beytiyle anlatır.
Buz üstünden geçen geldi, bana yaz dedi tarihin. Deniz altmış sekizde dondu, buzdan bendeniz geçtim. Sultan birinci Abdülhamit döneminde yaşanan şiddetli kışlar ise şehirde yiyecek sıkıntısının yanında sık sık yangınların da çıkmasına sebep oluyordu. Sultan Abdülhamit, devletin ileri gelenlerine emirler vererek halkın sıkıntısını çözmeye çalışıyordu. Bir arşiv belgesinde birinci Abdülhamit dönemin sadrazamına şunları yazmıştır. İstanbul'da ne kadar halk olduğunu bilirsin. Tersane ambarlarında tahıl kalmadı. Kış şiddetli geçtiğinden dolayı Karadeniz'den beklenen tahıl gelemedi. Yakın yerlerde dahi tahıl bulunmuyor. Allahu Teala göstermesin. Bir gün ekmek olmasa İstanbul'un hali nice olur. Her tarafta kargaşa başlar düşüncesi aklımdan gitmez. Size her gün emir göndeririz. Hayretler içerisindeyim. Yine birinci Abdülhamit döneminde bin yedi yüz seksen beş yılında Şubat ayında büyük bir fırtına kopmuş ve birçok insan can vermiştir. Denizde boğulan insanların cesetleri yedi kule zindanlarının bulunduğu kıyılara vurmuştur. Denizden üç bine yakın ceset çıkarılmıştır. Gelin şimdi biraz da Cumhuriyet döneminde yaşanan şiddetli kışlara bakalım. bin dokuz yüz yirmi dokuz kışı. Cumhuriyet döneminde akıllarda kalan ilk şiddetli kış bin dokuz yüz yirmi dokuz kışıdır. Şubat ayında Haliç dondu. Boğaz'ın bir kısmı buz tuttu. Kağıthane Deresi, Göksu, Kurbağalı Dere, Terkos Gölü tamamen dondu. Şehrin bir kısmına kurtlar bile indi. Mart ayında ise şiddetli soğukların verdiği sıkıntı katlanarak arttı. İstanbul Boğazı Karadeniz'den gelen buz kütlelerinin istilasına uğradı. Boğaz trafiği tamamen durdu. Yedi kule surları soğuktan çatladı. Şubat bin dokuz yüz elli dört kışı ise çok daha şiddetliydi. Buz kütleleri yine Boğaz'ı istila etmişti. Bu istila o kadar yoğundu ki halk buzlar üzerinden yürüyerek kıta değiştirmiştir. Gemi trafiği tamamen durmuştu. Gemiler boğazın ortasında mahsur kaldı. Gemide bulunan insanlar buzların üstünden yürümek suretiyle karaya çıkıp kendilerini kurtardı. Kurtulma imkanı olmayanlara ise uçaklardan paraşütle yiyecek ve yakacak yardımı yapıldı. Mart ayında Kaptan Kemal Omur idaresindeki Ödemiş Şilebi durumun ağırlaşması üzerine birkaç gemiyle beraber buzları kırdı ve gemilerin geçebileceği bir geçit açtı. Hükümet tarafından görevlendirilen üç gemi geçidi devamlı kullanmak suretiyle açık tuttu. Mart ayının ortalarına doğru hava şartlarının yumuşamasıyla birlikte buz problemi kendiliğinden çözüldü.
Günümüzde ise iklim dengesinin bozulması ve artan hava sıcaklıkları ile İstanbul'un yaşadığı bu unutulmaz kışlar tarihe karışmış gözükmektedir.